Herkese merhaba. Bugünkü bu videomuzda bir önceki videodan kalan problemimizin eksik kalan kısımlarını yazacağız. Neydi bu aslında? Bir ufaktan hatırlayalım. 3 sayı girişimiz vardı dışarıdan. Bu girilen 3 sayı içerisinden hangileri en büyüktü diye bulmuştuk. Şimdi bunun küçük olma tarafını yapacağız. Şunu yazayım ben. If diyeyim. Sayı 1 küçükse sayı 2'den ve sayı 1 küçükse sayı 3'ten, o zaman en küçük sayım sayı 1'di. Birinci sayı küçüktür. Şurasıyla benzer bir yapıya sahip, sadece büyüktür operatörü yerine küçüktür operatörünü kullanacağız. Yani onun yerine küçüktürü yazmamız gerekli. Büyüktürü yazarken de şu 3 tane if'in içeriğini şu şekilde yazmıştık. Ufaktan bir tekrar edeyim. Sayı 1 büyükse sayı 2'den ve sayı 1 büyükse sayı 3'ten sayı 1 büyüktü. Küçüktür tarafında ise sayı 1 küçükse sayı 2'den ve sayı 1 küçükse sayı 3'ten, o zaman birinci sayı küçüktür. Bunları o zaman hep birlikte sayı 2 için de yazalım. Hatta burada videoyu durdurup kendiniz bir yazın, sonra karşılaştırma yapın. Ufak nacizane bir tavsiye. Sayı 2 küçükse sayı 1'den ve sayı 2 küçükse sayı 3'ten. Console write line diyeyim. İkinci sayı küçüktür. Şimdi de sayı 3 için yazalım. Sayı 3 küçükse, gözüm şuraya çarptı. Sayı 2 küçükse sayı 1'den ve sayı küçükse sayı 3'ten, tamam, yanlış yazmamışım. Bazen öyle karıştırabiliyoruz. Değişkenler özellikle sayı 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 diye gittiği için. Genelde x, y, z, q, w vesaire gibi değişkenler kullanıyorum. Ya da for döngülerinin içerisinde sayaçları kullanıyorum. Bazen karmaşık gelebiliyor.
Hatta öğrencilerim hocam bu şekilde demeyin, daha okunaklı değişken isimleri kullanın diyorlar. Hak da veriyorum kendilerine. Sayı 3 küçükse sayı 1 dedik ve sayı 3 küçükse sayı 2. O zaman en küçük sayımız sayı 3'tür diyebiliriz. Sayı küçüktür. Şimdi büyüklük ve küçüklük kontrollerini tamamladık. Ayrı ayrı yazdık. Ortanca kontrollerini yapmak için bir tane Excel açayım. Değişkenlerimizin ismi sırayla say 1 diyeyim şuraya, say 2 diyeyim şuraya, sayı 3 diyeyim şuraya. Şimdi birinci sayımızın ortanca olabilmesi için şuraya 2 diyeyim. Sayı 2'ye 1 diyeyim. Sayı 3'e de 3 diyeyim ki benim ilk sayım ortanca olarak kalsın. Ama şöyle bir durum da söz konusu olacaktır burada. Şimdi sayı 1'in tekrar ortanca sayı olabilmesi için sayı 2 daha büyük olabilir sayı 1'den ve sayı 3'üm de daha küçük olabilir. Yani şunları da biz matematiksel olarak ifade edersek şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Sayı 1, yani sayı 1 büyük sayı 2'den ve sayı 1 küçük sayı 3'ten diyorsak, şu durumda ise sayı 1 küçük sayı 2'den. Excel'e de baktım, dedim acaba onu da mı tahmin ediyor Excel? Yok, bir önceki yazdığımızı direkt tamamlamaya çalışıyor. Burada da zaten ikinci durumumuzda sayı 2'nin sayı 3'ten büyük olması beklenmekte. Şurayı eksik yazmayayım. Şimdi ne demiştik? Sayı 2'nin ortanca olabilmesi için iki tane durumumuz söz konusuydu. Ayrı ayrı. Sayı birim büyükse sayı 2'den ve sayı birim küçükse sayı 3'ten, o zaman ortanca oluyor. Ya da bir diğer durumda ise sayı 1, umarım görünüyordur bu arada. Şunu büyütmeyi unuttum. Sayı birim küçükse sayı 2'den ve sayı birim büyükse sayı 3'ünden, o zaman ortancaydı. Yani burada iki durum söz konusu.
O zaman yazalım. If diyeyim ben buraya. Süslü parantezlerimi açtım. Sayı 1 için ele alalım bunu. Sayı 1 büyükse sayı 2'den ve sayı 1 küçükse sayı 3'ten, o zaman benim sayı 1'im ortancaydı. Şimdi şunu ben bir paranteze alacağım. İki tane durumum olduğu için şurayı bir paranteze aldım. Şimdi benim iki tane durumum vardı. Şu durumu yazdım. Sonra şu durumu bağlamam lazım. Nasıl bağlamam lazım? Burada farklı bir mantıksal operatörümüz hemen devreye giriyor. Neydi bu? Veya iki tane dikme şeklinde yazılıyor. Yani iki tane çubuk boru şeklinde. Bunu da benim laptopun klavyesinde boşluk tuşunun yan tarafında yer alıyor. Sizde nerede yer alır? Bilmiyorum. Şöyle bir çubuk halindedir. Çizgi. İkinci durumumu da bağlayayım şimdi. Sayı 1. Tabii şunu da parantezler içinde yazayım. Sayı 1 küçük olduğu durum vardı sayı 2'den. Ve sayı 1'in büyük olduğu durum vardı. Neyden? Sayı 3'ten. Şimdi şu mantıksal operatör, şu ve mantıksal operatör veya'dan önce işlenmiyor. Yani nasıl? Şöyle ki V'nin gerçekleşebilmesi için şu içteki iki durumun gerçekleşmesi lazımsa veya da veya'yı kullanmamızın sebebi ya sağ tarafındaki şart sağlanacak ya da sol tarafındaki şart sağlanacak. İki şart sağlanırsa zaten sıkıntı yok. Ama burada veya'nın V'den farkı, yani OR operatörünün AND operatöründen farkı şu: sağındaki ya da solundaki şartlardan biri sağlanıyorsa yeterlidir.
Yani aslında şunun da bir mantık devrelerine ufaktan bir giriş yapabilseydim. Şimdi bir şuraya ben bir çoklu yorum satırı açıp ve veya'yı değerler vereyim. Mesela 1'e 1 dedim. 1'e 0 dedim. 0'a 1 dedim. Ve 0'a 0 dedim. Şimdi şöyle değerlerimizin olduğunu varsayın. Şu 1 ve 0 bizim önermelerimiz olsun. Yani sağındaki ve solundaki ifadelerimiz de olabilir. Herhangi bir şey de olabilir. Doğrudan sonuç belirten bir şey. Şunu ben and dersem 1 ve 1 dediğimde bana 1 sonucu dönecek. Ama geriye kalan diğer durumlarda 0 sonucu dönecektir. Umarım video süresi uzamıyordur. Yani ne demiştik aslında? And'i yani ve bağlacını da mantıksal operatörünü de size açıklarken şu şekilde açıklamıştım. Gerçekleşebilmesi için sağındaki ve solundaki terimlerin iki şartı da karşılıyor olması lazım. Yani sayı 1 sayı 2'den büyük ve sayı 1'in sayı 3'ten küçük olursa şu şart çalışacaktı. Şu şarta uygun olduğu aslında çıkıyordu. Yani şurada ele alırsak daha net çıkar. Sayı 3 küçükse sayı 1'den ve sayı 3 küçükse sayı 2'den dersek şu iki şarta uyumluysa, yani şu iki şartı sağlıyorsa şu if'imiz çalışacaktı. And'i kullanmamızdaki amaç bu. Sağındaki ve solundaki bağladığımız şartların kontrol edilip true dönmesiydi. Yani doğruysa şu if çalışacaktı. Ama veya da ise hatta şu şekilde yazayım. 1 veya dedim. 1 bana sonuç 1 dönecek. 1 veya 0 dediğimde sonuç 1 dönecek. 0'a 1 yazdığımda sonuç 1 dönecek. Sadece ve sadece 0 veya 0 olduğunda sonuç 0 dönecekti. Yani şu şartların gerçekleşebilmesi için veya'nın sağındaki ve solundaki bir şarta uygun olması, true dönmesi if'i çalıştırmaya yeterdi. Yani if'ten true dönecekti. Şu şart ya da şu şart çalışırsa if çalışır. Ama and dediğimizde şuradaki örnekte olduğu gibi şu if'in true dönebilmesi için, çalıştırabilmemiz için şu iki ifadenin, terimin ya da önermemizin diyebiliriz, aynı anda gerçekleşiyor olması lazımdı. Umarım anlatabilmişimdir. Bu aslında başlı başına bunun mantıksal tasarım üzerine bir ders almıştık üniversitede. Sayısal mantık devreleriydi. And, or, not operatörü vardı. İşte bunun yanında ancak ve ancak, ise gibi gibi bağlaçlar vardı. O halde şuraya devam edelim. Ne dedik? Sayı 1 büyükse sayı 2'den ve sayı 1 küçükse sayı 3'ten veya dedik. Aslında bunun okunması şu şekilde oluyor. Sayı 1 küçükse sayı 2'den ve sayı 1 büyükse sayı 3'ten bizim şartımız çalışacak. Ne diye çalışacak? Sayı birimiz ortancıdır diye. Birinci sayı ortancadır. Umarım uzamamıştır. Aa, yine uzadı. Neyse, hızlı hızlı yazayım. If diyeyim şuraya. Tekrar süslü parantezlerimi açayım. Burada da ikinci sayı için aynı kontrolleri yapmam gerekecek. Şimdi sayı 2'nin ortanca olduğu durumda ne olacak? Ya sayı 3 küçüktür, sayı 1 büyüktür ya da sayı 1 küçüktür, sayı 3 büyüktür. O halde yazalım bunu. Sayı 2 küçükse ne dedik? Şuna uygun ilerleyeyim. Sayı 2 küçükse sayı 3'ten, pardon, sayı 2 küçükse sayı 1'den ve sayı 2 küçükse Değil. Sayı 2 büyükse sayı 1'den. Sayı 3'ten daha doğrusu. Bir şuraya geçip bir şuraya geçmek biraz yoruyor, kusura bakmayın. En sonda doğru halini telaffuz edeyim. İkinci sayı ortancadır diyeyim. Bir de ikinci durumumuz vardı. Veya diyeceğiz. Şunu da parantez içine alalım. Ne demiştik burada? Sayı 2 küçükse sayı 1'den. Bir de sayı 1'in büyük olma durumu vardı sayı 2'den. Sayı 2 sayı 1'den büyükse ve aynı zamanda sayı 2 küçükse sayı 3'ten diye tamamladık. Bir de sayı 3 için ortanca olma durumu vardı. Şuraya da 1, 3 diyeyim hızlıca. Şuraya da 3 ve 1 diyeyim hızlıca. Ne diyelim? Sayı 3 küçükse sayı 2'den, sayı 3 büyükse sayı 1'den diye. Ne diyecektik? Evet. Sayı 3 küçükse sayı 2'den, küçükse sayı 2'den ve sayı 3 büyükse sayı 1'den. Veya demeden önce ya da diyeyim şurayı da paranteze alayım. Şurayı da parantez içerisinde yazayım. Sayı 3 büyükse bu sefer sayı 2'den diyeyim. Ve diyeceğim sayı 3 küçükse de sayı 1'den dedim. Şuraya da süslü parantezlerimi açayım. Bu şart gerçekleştiğinde ne diyecek? Sayı 3 ortancadır. Üçüncü sayı ortancadır dedik. Ve şimdi de çalıştıralım. Birinci sayının önce ne yapalım? Büyük olma durumlarını test etmiştik bir önceki videoda. Küçük olma durumlarına bakalım. 1, 2, 3 dedim. Ne dedi bize? Birinci sayı küçüktür. İkinci sayı ortancıdır. Üçüncü sayı da büyüktür. Doğru.
İkinci sayı ortancadır dedi. Şimdi bir daha çalıştıralım. İkinci sayının küçük olma durumuna bakalım. Doğru. Bir de şu şekilde yapalım. Tamam. Şu anda yazarken şunu da yapabilir miyiz? Gerçi bu video olmaz da 20 dakika olmuş. Bir de bunların birbirine eşit olma durumlarına devam edelim isterim. Hani nasıl tasarlıyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.